E, Allah'tan hiçbir zaman sabır istemeyin diyorlar. Hani sabır istersen e, Allah diyormuş ki bu kulum e, sabretmek, bu kulum e, biraz daha e, zorluk istiyor. Ben buna biraz daha zorluk vereyim. E, yani sabır istiyor benden. Bu doğru mu?
Bu doğru değil. Bu doğru değil. Bakın Rabbimiz ne buyuruyor? Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenüsta'inu bis sabri ve salah. İnnallâhe ma'as sabirin. Ey müminler, namazla ve sabırla benden yardım isteyin. Benim yardımım sabretmek isteyenlerle beraberdir. Rabbim böyle söylediğine göre biz ondan demek ki sabır istiyor. Bir, bir başka ayet, Rabbena efrig aleyna sabran. Ya Rabbi bize sabır yağdır. Bize moral gücü ver diye Rabbimiz dua öğretiyor. O yüzden yani Ya Rabbi bize sabır ver demek yanlış, denilmesi yanlıştır. Yani buna değer vermeyelim. Doğrusu Allah'ın beyanı. Benden namazla ve sabırla yardım isteyin.
Elbette. Evet.
Evet efendim.
Instagram'dan sorular. Emre Bey'in bir sorusu var. Annem nazara çok inanan birisi ve bunu takıntı haline getirmiş. Ee, ona veya bize nazar değdirdiğini düşündüğü kişilerin ismini, soy ismini bir kağıda yazıp o kağıdı yakıyor ve dumanını soluyor. Allah Allah.
Bu kısımlar ha.
Bu büyü sayılır mı? Ben sürekli batıl inanç diye uyarıyorum ama annem beni dinlemiyor.
Bu delikanlıyı ben haklı görüyorum. Anne yanlış yapıyor. Evet, isabeti ayın diye bir şey var.
Evet.
El aynu hakkun testenzilül halik. Göz değmesi gerçektir. Dağı bile baş aşağı edebilir. Kişiyi kabre, deveyi kıdre, tencereye girmesine sebep olur buyurmuş. Ama bize yapılan, bize, bize düşen nedir?
Takıntı olmuş bu.
Rabbimizin himayesine sığınmaktır. Sadaka vererek, dua ederek Rabbimizin himayesine sığınmaktır. Bu gözü değme durumu olan adam da, evet o, o da maşallah, barekallah, el mülkü lillah, o da böyle demeli.
Nazar değmesi.
Yani gözünden çıkan manevi merminin etkisiz hale gelmesi için o kişi böyle demelidir. Ve biz bundan korunmak mı istiyoruz? O sadaka ile, dua ile, namaz kılarak Rabbimizin himayesine sığınmalıyız.
Hocam yani bu işte annenin nazar değdirdiğini düşündüğü kişilerin isimlerini, soy isimlerini bir kağıda yazıp yakması, o dumanı ne bileyim içine çekmesi.
Bu yanlış işte bu. Bu, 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 bu hurafe bu.
Sen nereden biliyorsun o kişinin gözü değdi diye?
Hurafe.
Üstelik de suizan ediyorsun, belki iftira ediyorsun.
Doğru.
Nereden biliyorsun o kişinin gözü değdi diye yani? Yanlış bunlar, doğru değil.
Yakıp onun dumanını soluması falan dinimizde böyle şeyler yok.
Yok, yok efendim. Yok, böyle şey yok.
Evet.
Böyle şey. Mededi ondan beklemek. Hatta nazar boncuğundan bazen belki şey aksesuar olarak belki nazar boncuğu takılabilir değil mi?
Ekranda şu an mesela hocam yönetmenimiz ekrana veriyor aksesuar olarak.
Ha tamam. Bir aksesuar olarak belki takılabilir ama bizi göz değmesinden korusun diye takarsak bu şirktir diyor. Peygamberimiz bu şirktir diyor. Niye? Allah'tan değil de şundan bekliyoruz mededi. Allah'tan bekleyeceğiz.
Şirk olur.
Şirktir diyor. Evet. Doğru.
Evet.
Evet.
Yedi büyükten, yedi büyük günahtan birinci sırada yer alan madde.
Öyledir. Evet.
Evet.
Öyle oluyor.
Allah'a şirk koşmak.
Doğrudur.
Evet. Yedi büyük günahtan birisi. Ama aksesuar olarak takmamızda bir sakınca yok. Ondan bir medet umuyoruz.
Onu öyle bilelim yani.
Evet.
Yoksa ondan medet beklemek yok. Ha, onu takalım da bizi göz değmesinden korusun dedik mi yanlış.
Nazardan korusun. Allah korusun. Peki. Ee, Elif Hanım'ın bir başka sorusu var. Annem babamın emekli maaşını alıyor. Geçen yaz promosyon parası yatmıştı. Annem o sırada hastanede yatıyordu. Haram olduğunu bilmiyorduk. Birkaç ay önce sizden öğrendik. Geriye dönük hesapla hareketlerine baktım ama yaklaşık bir yıl geçtiği için ulaşamadım. Ne kadar yattığını da bilmiyorum. Hocam şimdi ben ne yapayım? Ya o promosyon parasını harcamışlar hocam.
Efendim, evet yani onu yeniden eh, belki eğer ihtiyaçları varsa zaten harcamalarında mahsur yoktur.
İhtiyaçları varsa harcamalarında mahsur yoktur.
E, ne, ihtiyaçları yoksa e, o, o tahmin etmeli artık o, o şekildeki kişilere ne veriyor bankalar? O kadar miktarı e, zannı galibiyle hareket ederek e, ihtiyaç sahiplerine verir.
Bir başka soru var. Ee, Sıla Hanım diyor ki hocam, namaz kılarken karşımızda fotoğraf olursa namazımız kabul olur mu?
Bu doğru değildir. Yani namaz kıldığımız yerde fotoğraf bulunabilir ama karşımda namaz kıldığım yerde kıble cihetimde fotoğraf bulunmamalıdır.
Evet. İlginç bir soru. Evet, Ahmet Bey soruyor. Ben lise öğrencisiyim hocam. Arkadaşlarım bana şöyle bir soru soruyor. Allah bizi kendine kul olabilmemiz için yarattı. Ama Allah'ın bizim kulluğumuza ihtiyacı yok. O zaman neden bizi yarattı? Ben bu soru karşısında cevap veremedim. Hocam size sormak istedim. Evet, lise öğrencisi arkadaşları böyle diyorlarmış. Yani Allah'ın bizim kulluğumuza ihtiyacı yok. O halde bizi niye yarattı?
Doğrudur, Allah'ın bizim kulluğumuz o hamiddir bizatihi. Bütün varlık ona hamd ediyor. Yerde çiçekler, Arşta melekler, bütün kevnü felekler hakkı zikreyler. Hayat ve memat, cemaat ve nebat, bütün kainat hakkı zikreyler. Gözlerden yaşlar akmaya başlar, dağlar ve taşlar hakkı zikreyler. Ey gafil insan, mabettir cihan, her şey her an, her şey her an hakkı zikreyler. Ee, zulmette kalma, gaflette kalma, zulmette kalma ve her şeyi Allah'ı zikrettiğine göre sen de onu zikret. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum. Cihanda hiçbir şey yok ki Allah'ı tesbih ediyor olmasın.
Olmasın.
Ama bunlar içerisinde akıllı varlık insanoğludur. Yani bir mimar düşünün, bir mimar düşünün, çok güzel bir eser yapmış. Arzu eder ki ya ben de bilineyim ya, takdir edileyim yani. Ha? Cenab-ı Hak demek ki e, zerre, küre, canlı, cansız, bitki, hayvan, dağ, dere, deniz hepsi Allah'ı tesbih ediyor. Ama bunlar içerisinde akıllı olan insanoğlunun Allah'ı bilmesine ihtiyaç vardır. Şu ayete bakın. İnne fî halkis semâvâti vel ard. Yerlerin ve göklerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbirini takip edişinde le ayatin li ulil elbab. Aklı başında olanlar için ayetler vardır.
Deliller vardır, ayetler var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.